Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere görüntüsüyle herkesten onay alacak harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Ceviz kurabiye. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Bu lezzetli kurabiyenin hadi hemen yapılışına geçelim. Yoğurma kabımıza sırasıyla margarini, sıvı yağ, yumurtayı, pudra şekerini ekleyip karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra ununu eklemeye başlayalım. İlk olarak 2 su bardağı un ekledim. Kakaosunu ilave ettim ve tekrardan kaşıkla karıştırıyorum. Kabartma tozunu da unutmayalım. Evet, kaşıkla karıştırabildiğimiz kadar karıştıralım. Kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Elimizle kıvamını çok daha iyi anlarız. Yarım su bardağı daha un ekledim. Yani toplamda 2,5 bardak un kullanmış oldum. Siz de unu kontrollü ekleyin. Helva kıvamında çok güzel bir hamur olacak. Bakar mısınız? Tam böyle bir helva gibi oldu. Evet, yanımıza bir adet bıçak alalım. Cevizden ufak parçalar kopartıp yuvarlayalım. Önce ortadan ikiye bölelim. Daha sonra sırtından bıçakla gördüğünüz gibi böyle bir iz yapalım. Bıçağın ucuyla da yanlarına çizikler atalım. Ufak ufak. Bu aşamada dikkatli olun. Bıçakla elinizi kesmeyin. Yumuşak yumuşak zaten darbeler veriyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Biraz daha ağır çekimde. İlk olarak yuvarladığımız parçayı ikiye bölüyoruz. Daha sonra sırtından bir iz yapıyoruz. Yanlarına bıçağın ucuyla 5-6-7 darbe vuruyoruz ki cevize daha çok benzesin. Az malzemeyle koca bir tepsi kurabiye elde ettik. Isıtmış olduğumuz fırında 175 derecede turbo ayarda 15 dakika pişirdim. Siz kontrollü pişirin. Herkesin fırını aynı değildir. Marka ve modeline göre değişir. Kurabiyeler soğuduktan sonra sürülebilir çikolata sürüyorum. Fıstık ezmesi, fındık ezmesi de olur. Tercihinize kalmış bir şey. Birazına da fıstık ezmesi sürdüm. Şöyle tekrar göstereyim. Bir parçayı alıyoruz. İçine çikolata sürüp kapatıyoruz. Tam bir görsel şölen. Kurabiyelerimi hazırladım. Hepsini buraya koydum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Tam bir görsel şölen. Bakar mısınız? Çocukların bayılacağı harika bir kurabiye. Birazcık el oyalayıcı ama sonuç mükemmel oluyor. Videomu ve kurabiyemi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.